Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek blokta bir gün boyunca kalacağız arkadaşlar. Ben bura biraz ilerledim. Maalesef ki video çektim sanıyordum. Arkadaşlar ee, şey video kaydı almamışım. Şimdi verdikleri şey bunlar. Bir de envanterimde ateş topuyla kalkan vermiş. Ateş topu ne alaka lan? Ana, nereye gitti lan o? Kırmızı kum taşı. Kum taşını alak plaka. Hmm, plaka işime yarar. Hangi büyü gelmiş lan? Delik geçme. Ne şanslı bir şeyim oğlum be. Bana bunu alayım. Bunu alayım, adamızı büyütelim. Görünmez oluyor arkadaşlar maalesef plaka falan koyduğum zaman. Neler neler verdi. Oha oha. Aga hayır. Bak bu güzel. Vagon. İyi bineriz dur. Aa, sandık var içinde, tamam. Aga be. Arkadaşlar şey yapacağım. Şuraya da Ya neler verdi? Bir sürü şey vermiş ya. Hı. Kum verdi. Yatağımı koyacak bir yer yapacağım. Hayır! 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 Bir sürü eşyam vardı. Hepsi gitti. Neyse. Daha çok vardı. Zaten sınırsız eşya veriyor. Hadi. Puh. Bu ne lan? Hmm. Daş. Daş güzel.
Yağmur yağıyor. Ayva yedik. Ya şimdi bu işe yaramıyor. Merdiven yüzünden hiçbir şey koyamıyorum ben bunlar yüzünden. Ne geldi? Şimdi bu taş ejderha yumurtası geldi. Yuh. Hı. Huy. Gitmeyeceğim. Ne var lan burada? Lan tuzak kapısı. Kırdım, kıracağım. Oha, kürekte yay verdi lan. Bak gözükür bir blok koymaya çalışıyorum. Ama yanlış yere koyuyorum. Ya uf. Neyse kazma falan verir belki. Bununla odun yapalım. Atma lan. Hı. Hı. Odun yapacağım. Al. Şimdi odunlarımızla eşyaları büyüteceğiz arkadaşlar. Hı. Bu ikisi görünmez blok. Ne koyarsak koyak görünmez blok. Bu nedir abi? Hı? Aha. Elmas don. Hiç kötü bir şey olmadı ha. Ne güzel. Kazma verse keşke. Belki verir bakalım. Bu ne? Beton. Beton tozu. Hı. Plaka. Bu abicim, çarpmadan önce bir cevap ver lan. Hayır. Ne alaka? Aga ne alaka? Güzel bir şey ver hadi. İki saattir ölüp ölüp duruyorum. Çakmak. Yakacağım her yeri var ya.
Havuç. Altın havuç verdi. Hadi blok ver. Blok. O bak yakıyorum sönüyor. Yakıyorum sönüyor. Yağmur yağıyor ya. Plak. İşe yaramaz. Elveda plak. Merdiven. Aha lamba. Bir tane de şey gelse. Sen bak halime bak. Da. Of. Setimiz de var. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like serisi gelirse sizinle beraber fakir versus zengin yapacağız. Fakir versus zengin oynayacağız. Ama güzel bir like gelirse bir arkadaş, Hakkı arkadaşımla beraber, bir tane Hakkı arkadaşım var benim. Onun da YouTube kanalı var, Hakkı Kral diye. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Onun kanalına abone olun ve bir videosuna yazın arkadaşlar. Ben an F an Efe Pro kanalıyla e, fakir zengin oynayın diye yazın. Ve bu yorumlara da Mumit Blow. Benim fakir mi olmamı istiyorsanız zengin mi? O ikisinden birini yazın. Ne an oyunda? An. Bak bu güzel. Piş, aha, pişmemiş çiğ domuz eti geldi. Ama olmaz ki bu. Yağmur da bir durmadı ha. Şimdi bakalım ne veriyor. Güzel bir şey verirsen. Yakacağım. Kırıldı lan. Hadi ver. Ana. Aha. Blok. Hmm.
Obsidian. Obsidian geldi. Evet. Güzel şeyler vermeye başladı. Ama ben de koyma, koyamıyorum çünkü bazı şeyler görünmez. Ve bu da kırılmıyor. İyi halt yedik. Aa. Oh! Direkt kırıldı lan. Ben bunu bekler sanıyordum. Neyse komik bloğun üstünde de olacağız. Hmm. Promiscuous Chef. Bunu kıracağım. En çok yeri bu kaplıyor. Hı. Of. Aga ben şanssız mıyım la? Bana iki saattir düşüp düşüp duruyor. Hmm, bak blok güzel. Hı, koyduk. Atıcı. Man- mantar bloğu mu? Lan mantar bloğu olur mu hiç? Vardı lan galiba. Var var. Aga. Ama gerçekten sabrımı zorladı he. Bakalım şimdi ne veriyor. Bekliyoruz. Mum vermez herhalde. Ray verdi. Güzel. Şey geldiği zaman vagon falan. Ray kullanırız. Otururuz rayda çay içerik. Hmm, demir. Şimdi bana bir şey verse crafting table ya da odun. Crafting table yapacağım. Mantar. Mantar bildiğin mantar mı veriyor? Vermiyormuş lan. Hatta çubuk. Aha. Bir tane daha ver. Kabak.
Çok güzel ya. Odunu da şöyle koyacağım. Bize çok manyak eşyalar verdi. Merdiven. Merdiven. Hı. Merdiveni de oraya koyduk. Hadi gel. Bakalım ne veriyor. Bu ne lan? Kurutulmuş varek. Varek vales. Hı. Bu burada, bu burada. Işık bloğu. Sonunda adama ışık bloğu koyabileceğim. Vah vah vah. Tamam. Cam da koyacağız. Hmm. Ver bakalım bir şey daha. Bunun üstünde durunca daha şanslı veriyor. O ne lan? Direkt kapıyı spawn etti. Gel bakalım. Kapıcık. He, kapıyı koyduk. <laughs> Olmadı. Neyse. Kapı kapı dursun bizde. Şimdi gel bir şey daha gelsin. Ee, inşallah kılıç falan gelir ya. Kılıç ya da span on ender span ne ender falan gelsin. Yatak gelirse de güzel olur. Puzzle. Puzzle güzel. Uf, ama adamımızı büyüttük. Yani bende de pek eşya yoktu aslında. Kazma yapmak istiyorum ya. Kazma, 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 kazma. Ya direkt, direkt kazma ver. Ya da kazmanın eşyalarını ver. Kapı. İki saatte kapı geliyor. Bu ne tavşan ya? Ne alaka? Ee, kapının içinden geçtim lan. Ne bu? Çit kapısı. Ne? Bu büyü şeyinden. Bunu kırmak istiyor. Zıplıyorum ver lan. Öyle böyle böyle öyle böyle böyle. Bakın zıpladığım zaman konum altmış yedi şey. Zıpladığım zaman altmış sekiz. Bir yere çıktığım zaman altmış sekiz, yine zıpladığım zaman altmış dokuz. Hmm. Bir ray daha verdi.
Bir şey daha ver. Tabak. Hemen kırmayayım da. Pişmiş tavuk. Aa, direkt kırıldı lan. Aga be. Bu ne piston? Tamam, piston ne güzel. Bir şey daha ver. Güzel oldu aslında buralar pek. Şu anda adamımızı büyütmüş olduk. Gözüm sulanıyor. Çok güzel. Adam. Kapı açıp kapatıyorum. İşte bu be. Bunun içinde de veriyor lan. Verdikçe bunun içine de veriyor. Güzel. Kazma ya. Kazma ya da şey şu şalter. Elmas kılıç. Ama öldürecek bir şey yok ki. Aga bir de yumurta ver.
Elle demiyorum, ele diyorum. Elle dediğin zaman iki L. Ele dediğin zaman bir tane L.
Bu ne? Yapı bloğu. Yapı bloğundan yapı yapacağım.
Elif'ciğim neyi anlamıyorsun yavrum, kızım kurban olayım, neyi anlamıyorsun? Elle diyorum. Elle deyince ne yaparız aşkım? Ne yazarız oraya?
Yanına o. Güzel.
Bir tane mi, iki tane mi L? İki tane L. Tamam, ne yaparız? Buraya.
Burada off.
Ne yaparız?
Odun. Tam da ihtiyacım olan şey.
Ele dediğin zaman ne yapıyoruz?
Hı. Biraz daha odun ver. Balta.
El yazıyoruz.
Kazma da ver lan. Tam set yapayım. <laughs> Bunun içine vermemişti bile.
Ele iki tane L. İki tane E. E L. E L. E L. Elle.
<laughs>
Elle dediğin zaman elle yazıyoruz. Elle. El dediğin zaman E. Bana bir bana yap bakayım.
Hı. Lan bazen korkuyorum ha. Bak güzel oldu ha da. Tüy falan da verdi. Bu ne lan? Bu
Bir daha yap.
ne kadar? E ben koymadım mobili oraya.
Büyük E yap.
Hayır. Of. Bu sefer gerçekten güzel eşyalar var. Parkur.
Büyük L yap.
Oha. Bakayım bakayım en yakında nerede varmış. En yakında yok mu lan?
Şimdi el yap. El.
Hayır.
Evet, aferin. Bak bunlar tamam.
Hmm, geldi.
L yap. L. Altına L yap.
Ne tür şeyi? Tohum. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bu, bu video güzel bir like gelirse yorumlara en çok zengin fakir mi yoksa tek an bu an bu seriye devam etmemi istiyorsanız yazın. Aa, elitra geldi lan. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye.